Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el masumin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenâlul birra hattâ tunfiku mimma tuhibbun. Sadakallahu el aliyyül azim. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle bir mesaj veriyor. Hiçbir şekilde Yüce Allah'ın affına, mağfiretine, rahmetine, bereketine ulaşamazsınız. Ancak ve ancak sevdiklerinizden infak etmedikçe. Yani insan sevdiklerinden infak ettiği müddetçe Yüce Allah'ın rızasına ne yapabilir? Vakıf olabilir. Şimdi Allah'ın razı olacağı infak insanın sevdiklerinden, yani kendisi için layık gördüklerinden infak etmesi ile ancak Yüce Allah'ın rızasına insanoğlu ulaşabiliyor. Şimdi bizim şunu bilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle insanoğlunu yaratıyor, insanoğlunu rızıklandırıyor, rızkına kefil oluyor ve insan infak edeceği zaman aslında kendi ürettiği bir maldan infakta bulunmuyor. Kendisinin yoktan var ettiği bir maldan da infakta bulunmuyor. Neyden infakta bulunuyor? Yüce Allah'ın kendisinden verdiğinden infakta bulunuyor. Ancak Allah Azze ve Celle insanı da çok iyi tanıdığı için bak diyor ki kendisine sakın ola mal senin için kalbinde yer edinmesin. Seni ben rızıklandıracağım. Hatta Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde buyuruyor. Diyor ki men câe bi hasenetin felehu aşru emsâliha. Sen bir rızık, sana rızıklandırılan maldan bir verdiğinde Yüce Allah sana 10 katını vereceğini vaat ediyor. Dolayısıyla bir insan sevdiğinden infak ettiği müddetçe şüphesiz Allah tarafından daha çok rızıklandırılacaktır. Ama gel gör ki maalesef bununla ilgili çok ciddi eksikliklerimiz, çok ciddi sıkıntılarımız var. Geçen bir olay nakledildi. Bakkalın bir tanesi okula giden öğrencilere birkaç tane işte çikolata vermiş. Sonra çocuklar çikolataları alıyorlar. Çikolataları yiyen çocuklar içerisinde hastanelik duruma kadar ulaşabilecek maalesef vakalar yaşanıyor. Sonra çikolatayı alıp yemeyen öğrencilerden bir tanesinde çikolataya bakıyorlar ki tarihi geçeli çok olmuş. Adam bakkalın önüne çıkıyor. Çocuklara diyor ki çikolataları vermeden önce gelin diyor, ben sizlere işte bir hediye vereyim. Sizler öğrencisiniz. Sizler toplumun geleceğisiniz. Ben size işte sizi sevindireyim, sizi mutlu edeyim. Neyle onları mutlu ediyor? Neyle onları sevindiriyor? Tarihi geçmiş, atıl durumda, satılamayacak, değeri çöp olan şeyleri çocuklara verip iyilik yaptığını düşünüyor. Allah Azze ve Celle ne diyor?
لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sen o çocuğa verdiğin çikolatayı kendi öz evladına yedirir miydin? Sen yer miydin? Sen yemeyeceğin şeyi hediye diye bir de üstüne çocuklardan saygı görmeyi hak edecek bir pozisyonda olduğunu düşünerek veriyor. Yani o çikolatayı bakkalcıdan alan çocuk diyor ki kendi kendine, ya ne kadar hayırsever bir amca, ne kadar iyilik yapmayı seven bir amca. Öyle değil mi? Halbuki Yüce Allah'ın emrinin tam tersini yapıyor. Bir deprem olayı yaşadık. Depremde insanlar buraya yardım gönderdiler. Kapısını açıyor, dolabını. Depremzedeye yardım gönderecek, giyilmemiş, yırtık pırtık, uzun zamandır kullanılmayan, hiç kullanmayacağı çöp niyetinde her ne varsa onları toplayıp gönderenler olduğu gibi hakikaten yeni aldığı kıyafeti hiç giymeden de tereddüt etmeden de gönderenler oldu. Bu işte insanın iki boyutu. Hazreti Fatıma Zehra ile ilgili bir rivayette Peygamber Efendimiz kendisine düğün hediyesi olarak bir elbise veriyor. Düğünün ertesi günü ihtiyaç sahibi biri Hazreti Fatıma'nın kapısını çalınca Hazreti Fatıma selamullahi aleyha infak edeceği hiçbir şey olmadığı için Hazreti Resulullah'ın, yani babasının, peygamberin, kendisi için en değerlinin kendisine düğün hediyesi olarak vermiş olduğu, yani manevi değerinin ne kadar yüksek olduğunu siz düşünün, zerre düşünmeden infak ediyor, veriyor. Ve sonraki zamanlarda Hazreti Fatıma düğünden sonra bizde de adettir, baba evini ziyarete giderler. Baba evini ziyarete gittiğinde Peygamber Efendimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'nın üzerinde kendi hediye ettiği elbiseyi görmeyi umut ederek kendisini ev sahipliği yapıyor ve bakıyor ki vermiş olduğu elbiseyi giymemiş. Yine evlenmeden önce kullanmış olduğu kıyafetle gelince Peygamber Efendimiz soruyor, diyor ki ey Fatıma, ey kızım, benim sana verdiğim kıyafet nerede? Hazreti Fatıma diyor ki ey babacım diyor, düğünün sabahında, ertesi sabahta ihtiyaç sahibi bir tane kadın geldi, o elbiseyi verdim, dedim ki ona sat, ihtiyacını gider. Hazreti Resulullah diyor ki benim sana verdiğim hediyeydi o. Benim verdiğim hediyeydi. Ne kadar değerlidir düşün, babanın evladına verdiği hediye. Hazreti Fatıma diyor ki Allah Azze ve Celle buyurdu ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Allah şahidimdir ki senin bana verdiğin o elbiseden daha çok hoşuma giden bir şey yoktu. Daha çok sevdiğim bir şey yoktu. Bana ondan daha lezzetli, daha tatlı gelen bir şey yoktu. Ama Allah bana dedi ki, bize dedi ki, size dedi ki sevdiklerinizden vereceksiniz. Sevdiklerinizden, o kıyamadıklarınızdan vereceksiniz. O sizin kendinize ayırdığınız, kendinize özel bildiğiniz şeylerden infak edeceksiniz ki Allah'ın izzeti dergahında o infakın bir değeri olsun. Allah bizleri Dünyaya bağlı olmayan hiçbir malı ve dünyevi hiçbir güzelliği kendisine bir hedef ve amaç olarak bilmeyip bilakis araç olarak görüp Yüce Allah'ın itaatini kazanmak hususunda infak etmekte zerre tereddüt etmeyen kullarından eylesin. Sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.